الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي واعتصامي الا بالله سبحان الذي قال في كتابه الكريم سبحان الله وما تشاءون إلا أن يشاء الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من جئت من عذاب الله ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله داعينا إلى الله صلى الله تعالى عليه وعلى أولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمر المؤمنين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقيه الصحابه والتابعين لهم باحسان لا يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم اجمعين اما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واضيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله عز وجل في كتابه الكريم السعاده بالله إن الله اشترى من المؤمنين انفسهم ومالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن موسى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تكون لكلمة الله العليا فهو في سبيل الله عز وجل sonra Resulullah (sallallahu aleyhi ve sellem) gibi, Cemaat-i Müslümanım, din. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor ki: İnna Muhakkak muakkak Allahu Teala hazretleri ihtira satın aldı. Allahu Teala satın aldı. Kimden minel müminîn mü'minlerden Neyi? ney enfusuhum canlarını da ve emvaluhum mallarını. Muhakkak Allahu Teala hazretleri müminlerden canlarını ve mallarını satın aldı. Neye mukabil? Bi enne lehumul cennet. Onlara cennet olması mukabilinde Allahu Teala canlarını ve mallarını satın aldı. Ayet-i kerimede Mevlamız inne inne Allah'a buyurdu. İnne muhakkak. Tahkik için. Kesinlik. İştera fiil-i mazi. O da alışverişin bittiğini yani mesela bir şey aldım Demek başka, alacağım demek başka. yani Alacağım dediğin zaman daha iş gerçekleşmedi. Ama aldım dediğinde bu iş gerçekleşmiştir. Yani alışveriş oldu bitti. Mevlamız mallarımızı ve canlarımızı satın aldı. İnallâhe muhakkak Allahu Teala Hazretleri işlere satın aldı. Mevlamız muhakkak kesinlikle satın aldı. Yani malları ve canları Mevlamız satın aldı. Neye mukabil? Bi enne lehumul cenneh onlara cennet olma mukabilinde. Malımızı, canımızı Mevlamız verdi. Bir de bunları cennet mukabilinde tekrardan alıyor. Cennet mukabilinde Mevlamız tekrardan bunları alıyor. Ayet-i Kerim'in devamı يُقَاتِلْنَ fi sebilillahi, اللّٰهِ ve وَيُقْتَلُونَ Yani alışveriş nasıl yapıyorlar? Sanki böyle bir soru var burada yuqatilune fi sebilillah Allah yolunda öldürüyorlar yuqatilune fi sebilillah Allah yolunda savaşıyorlar yuqatilune ve yuqtelune öldürüyorlar veya kendileri şehit oluyor bu şekilde ne yapıyorlar Allah yolunda savaşıyorlar Vaden bu bir vaat olarak aleyhi mevlamız üzerine hakkan hak olarak bu nerededir fit tevrati tevratta yani bu eee geçen şey Tevrat'ta da böyledir. Vel İncil, İncil'de de böyledir. Vel Kur'an'ı, Kur'an'da da bu böyledir. Ve men evfa bi ahdihi min Allahi. Ve kim? elfa daha vefalıdır bi ahdihi sözünde min Allahi. Yani sözünde Allah'tan daha vefalı var mıdır? Haşa yoktur. Öyleyse festebşiru müjdeleyin, müjdelenin, sevinin. Bi bey'ikum alışverişinizle, Ellediği öyle alışveriş ki, öyle alışveriş ki bayatun bi. Onunla alışveriş yaptınız. Yani yaptığınız alışverişle sevinin. Yaptığınız alışverişle sevinin. Şimdi Mevlamız Celle Celaluhu bize alışverişi bildiriyor. Bakın kullarım ben sizinle alışveriş yaptım. Mallarınızı, canlarınızı cennet mukabilinde satın aldım. Alışveriş bitti. Mallarınız da canlarınız da cennet mukabilinde benimdir. O zaman bu mallar ve canlar Mevla'ya teslim edilmesi lazım. Yani alışveriş bunu gerektiriyor. Bir alışveriş yaptığında bir para veriyorsun, bir ücret ödüyorsun, ücret karşılığında bir şey alıyorsun. Şimdi burada bir Mevlamız bizimle alışveriş yaptı. O zaman o alışverişin gerektirdiğini Mevlamıza malları ve canları teslim etmemiz. Ve dalike huvel fevzul azim. Bu çok büyük bir kurtuluştur. Ve dalike bu huve ancak bu El fevzul azim çok büyük bir kurtuluştur. Yani Mevlamız bunu çok büyük bir kurtuluş olarak beyan ediyor. Bu ayet-i kerimin e, tefsirinde rivayet ediliyor ki Ensardan Medine ehlinden 70 veya 74 kişi akaba gecesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biatleşirken Abdullah İbni Ravah radıyallahu anh Ya Resulallah işte arayıp yani diyor ki işlerit li rabbike ve li nefsike ma Rabbin ve kendin için istediğini bize şart koş. Fakale işteraddu li rabbi en ta'buduhu ve la tuşriku bihi şey'a. Rabbime Rabbim için şart koştuğum ona ibadet etmeniz ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamanız. İşteraddu li nefsi en temna'uni ma temna'u minhu enfusekum ve envalekum kendim için de mallarınız ve canlarınızı neden koruyorsanız beni de ondan koruyacaksınız. Feyda fa'alna zalike femalena sonra Abdullah bin Ruha dedi ki ya Resulallah, biz bunu yaparsak bizim için ne vardır? Yani bu senin şart koştuklarını yaparsak bizim için ne vardır? Kale el cennet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki cennet vardır. Sonra buyurdu ki Rabihal bey'i la nukilu ve la nustiqilu. Yani bu öyle bir alışveriş ki çok karlı bir alışveriş. Bundan ne bunu ne bozarız ne de bozmasını talep ederiz. Fenezret innallaha eştera minel müminin. İşte bu konuşmadan sonra bu ayet-i kerime nazil oldu. Hani öyle bir şey yaptılar ki mukabilinde ne var? Cennet var. Kim buyuruyor? Resulullah Efendimiz buyuruyor. Ayet-i kerime innallaha eştera minel müminin enfusehum ve envalehumul cennet. Ve ve envalehum bi cenne. Mevlamız bu ayet-i kerimeyi bunların yani sahabe-i kiramın bu alışverişinden sonra indirdi. Hasan Rahimullah'ın buyurduğu üzere yeryüzünde hiçbir mümin yoktur ki bu alışverişe dahil olmasın. Yani bütün müminler de her ne kadar sahabe-i kiram zamanında indiyse de bütün müminler de bu alışverişin içindedir. Biz de bu alışverişin içindeyiz. Biz de bu alışverişin içindeyiz. Cafer Sadık'tan radıyallahu anh rivayet ediliyor. Buyuruyor ki ey Adem oğlu nefsinin kadrini bil. Çünkü Allahu Teala sana cennetten başka hiçbir karşılığa razı olmadı. Yani Mevlamız mallarımızı, canlarımızı neye mukabil satın aldı? Cennete mukabil satın aldı. Malı canı da o verdi. Ama cennete mukabil tekrardan bizden ne yapıyor? Alıyor. Biz de bunlardan biz de bundan ne yapmamız lazım? İmtina etmememiz lazım, çekinmememiz lazım. Mevlamız ne istiyorsa bizden, Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam lisanıyla bize ne yaptı? Bunların hepsini beyan etti. Bizden ne istiyor, bizim nasıl olmamızı istiyorsa, hepsini ona göre ne yapmamız lazım? Tekrardan teslim etmemiz lazım. Bak Müslüman diyoruz değil mi? Teslim. Teslim olmaktan geliyor. Teslim etmek lazım. Mesela sabah namazı vakti, hadi sabah namazı kıl, yok. Öğlen yok. Cuma yok. Burada teslim olmak var mı? Malı iade etmek var mı? Yok. Alışveriş bozuldu. Alışver alışverişin gerektiğine göre hareket edilmedi. Oruç vakti geliyor. Yok tutmam. Mesela Mevlamızın emirleri yerine getirilmiyorsa burada alışverişe ne yapılmadı? Riyayet edilmedi. Mevlamız bizden ne istiyor? Malları ve canları teslim etmemizi istiyor. Malım var, zekat ver, vermiyor. Hacca git, gitmiyor. Burada alışverişe göre ne yapılmadı? Hareket edilmedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir adam geldi. Dedi ki ya Resulallah biz dedi savaşıyoruz dedi. Biz dedi savaşıyoruz. Kimimiz dedi öfkesine kapılarak savaşıyor. Kimisi utandığı için savaşıyor. Hangimiz Allah yolunda savaşıyoruz? Hangimiz? Allah yolunda savaşıyoruz. Buyurdu ki ben her kim قَاتَلَ لِتَكُونَ كَلِمَةُ el يَلْعُلْيَا قَاتَلَ savaşırsa لِتَكُونَ olsun için كَلِمَةُ Allah'ın kelimesi Allah'ın kelimesi olsun için هِيَ o الْعُلْيَا en yüce Allah'ın kelimesi en yüce olsun en üstün olsun diye savaşıyorsa فَوَفِي سَبِيلِ اللّٰهِ O Allah'ın yolundadır. Kimin derdi li i'la'i kelimetullahsa onun o Allah yolundadır. Yani buradan hadis-i şeriften anladığımız derdimiz li i, -i kelimetillah. Allah'ın kelimesi, Allah'ın dini en yüce olsun. Ömür, Mevlamız ömrü bize hani ecelimiz belli. Bu dünyada yaşayacağız. Rızkımız da belli. Yani o fil ardi illa ala Yani yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki onun rızkı Allah'a aittir. Ecelimiz de belli, rızkımız da belli. Yani insan bu dünyadan ayrıldığında bir gram rızkı kalmaz. Eceli geldiğinde de hiçbir ne olmaz, hiç rızık bırakmaz. Dünyadan ayrılacağı zaman yani e, rızıksız, rızıksız bu dünyada kalmaz. Ne demek? Yani bütün rızkımız Mevla'ya aittir. Mevlamız bizden rızık konusunda hiçbir şey istemiyor. Mevlamızın istediği neydi? Malları ve canları kendisine teslim etmemiz. Yani dini üzere, Resulullah Efendimiz'in buyurduğu üzere yaşamak. Ela inneh ehsenen kelam ve eblegen nizam kelamullah menikin azizin allam ev kema allahu sallallahu aleyhi ve sellem ev kema allahu teala أو كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام استعان بالله وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون استعان بالله فلله الحمد رب السماوات رب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم